Kargom geldi. Merhaba. Çok heyecanlıyım. Böyle oturacağım çünkü köylülük. Burada toplam 41 tane kitap var. Tek tek göstereceğim, çok heyecanlıyım. Bir tık. Çok güzel. <laughs> Erkeklerden nefret ediyorum. Bana ait bir kitap. Salgınlar ve Toplum. Kayıp Söz. O kadar güzeller ki. Bakın. <laughs> Ay bakın şu o kadar güzel bir kitap ki. Yani 700 liradan 100 liraya düştü. 700 liradan 100 liraya. Şaka gibi. 100 liraya aldım ya. 100. Şöyle güzel bir şeyi. Bunu kesinlikle hemen okuyacağım. Çok güzel. Cinsel Politika. Bu da böyle kadın erkek eşitsizliğine dayalı bir kitap. Tabii ki de Gılmen Temizkalp'in işleri. Çok güzeller. Japon Edebiyatı koleksiyonuma eklendi. Sonra bu. Bende birkaç kitabı daha var ama daha hiç okumadım. Ama 100 lirayken niye almayayım yani? Okurum. O kadar merak ediyorum ki yine. Şeytan Tangosu. Acı Portakal. <laughs> Bu sırf bunu Ejder diye aldım. Sivri Uzun Dişler. Kol Manşetinde Notlar. Ya bunun Köpek Kalbini okudum. O kadar beğendim ki. O yüzden sonra bunu aldık. İnanmayacaksınız ama bir şiir kitabı. Bunu tabii ki de Stardust'ını okudum. Bir tane Masallar diye kitabım çıkmış. Bir de onu okuyayım. Pite. Yanlış okumalar. Yani benim değil. <laughs> Bir kere bunu okumuştum Milan Kundera'nın. Çok beğenmiştim. Ama ismini <laughs> şu an ismini hatırlamıyorum. İsmini gerçekten hatırlamıyorum şu an ama okudum yani. Bu da ikinci kitap oldu. Bunun Tanrı'yı Gören Köpeği okumuştum. Bir de bu. Uyuyan Güzeller. Olgunluk Çağı Üçlemesi. Aa, bu tiyatroymuş. Kimerya. <laughs> Yine. Acı Çikolata'nın ilkini okumuştum. Bu üçüncüsü, ikincisini de aldım. İkinci ve üçüncü olduğunu bilmiyordum. Acı Çikolata okuduğum en güzel kitaplardan birisiydi böyle. Ben okurken çok heyecanlanmıştım ve çok ilginç gelmişti bana. Çünkü kitapta her hikaye, her olay bir yemek üzerinden anlatılıyor ve Meksika mutfağına ait yemekler olduğu için, geleneksel yemekler olduğu için insanın ilgisini gerçekten çekiyor. Hem farklı bir mutfağı tanımış oluyorsun, farklı bir kültür tanımış oluyorsun. Bir de büyülü gerçekçilik tarzında yazılmış. O yüzden çok güzel bence. Çok sevdiğim bir kitap. O yüzden ikinci ve üçüncüsünü aldım. İkincisi de birazdan çıkacaktır. Bu üçüncüsü çıktı ilk. Bu benim değil. Bu da Mesut'un. Azgın Mevsimler var. Öykü. <laughs> Yine benim. Ve en sevdiğim bu olacak bence. Bunun Karlar Ülkesi'ni okudum. Çok bir esprisi yoktu. Bir iki tane daha kitabı vardı. Ama yani ben okurum. <laughs> Çok güzel çünkü ilgimi çekiyor. Japonları seviyorum. Farklı kültürlerle ilgili kitapları okumayı seviyorum. O yüzden benim için çok güzel. Ay ikinci kitap. Ay günlük şeklinde yapmışlar. O kadar güzel ki. Gerçekten günlük gibi yapmışlar. Var ya, bayıldım. Bu gerçek mi ki yoksa? Yani acı çikolatada da gerçeklik mi var? Bilmiyorum ama gerçek günlüğe benziyor. Çok hoş yapılmış. Yani bayıldım. Bunu okumak istiyorum. Hemen elimdeki kitap bitsin. Ya buna ya da 1984'ün çizgi roman halindeki şeyine başlayacağım kitabına. Çünkü ikisi de bakın. Çok heyecanlıyım bunları okumak için. <laughs> Devam ediyorum. Bu yine ben böyle şeyleri okumayı sevmiyorum. Gül'ün Adı beni çok sıktı. Çok entelektüel bir insan değilim sanırım. Sadece olay üzerine yoğunlaşıyorum. Bilmiyorum. Çok bana hitap etmiyor bazı kitaplar. Ya da bana çok hitap etmiyor bazı kitaplar. Çocuklar anlatım bozukluğunu anlatırken kendim anlatım bozukluğu yapıyorum. Her neyse. Yani bana çok fazla hitap eden kitaplar değiller. Çünkü sıkılıyorum. Okurken başka bir şey daha okumak istiyorum. Benim için olay olması lazım ve ben okurken böyle film gibi gözümün önünden akması lazım. Betimleme bol bol olsun, karakter analizi bol bol olsun, psikoloji bol bol olsun, tarihi gerçeklik olabilir, büyülü gerçekçilik olabilir, toplumsal romanlar olabilir. Bu tarz şeyleri çok seviyorum ama işte deneme, sohbet, röportaj, bu tarz türlerde pek fazla okuyamıyorum çünkü sıkılıyorum. Mesela bu benlik değil. Günlük yaşamdan sanata yani. Okumam gerekir, okurum ama böyle severek okumam. Sadece okuyayım da bana bir şeyler katsın isterim ama sıkıla sıkıla okuduğum için bana ne kadar bilmiyorum. O yüzden tarzım değil. Nikos Kazantzakis'in Kardeş Katillerini, ay ben telaffuz konusunda çok kötüyüm bu arada. Hiç kendimi geliştirmiyorum. Bunu aslında video çekmeden önce telaffuzun nasıl olduğunu Google Translate'ten bile dinleyebilirdim ama <sighs> Ne gerek var yani. Zorba'yı okuyorum şu an. Şu an okuyorum. Zorba'yı beğendim. Zorba'nın, Alexis Zorba'nın o roman karakterinin dünya görüşü beni çok etkiledi. Çok hoşuma gidiyor. Okurken çok zevkle okuyorum. O yüzden ikinci kitabını da merak ettim. Hoşuma gitti. Bu da benlik değil. Sözün Onuru. Ya masal deyince ben okurum. Ben masal, içine masal geçen çocukluğumdan beri. Hani okumayı ilk söktüğüm zaten ilk okuduğum 16 sayfalık kitap Cinderella'ydı. Hiç unutmuyorum. Kül Kedisi diye okumuş kitap. Biz pembe böyle kocaman resimli bir kitaptı. Ve o günden beri masallara bayılıyorum. Her zaman masal okudum. Her yaşımda da okudum. Mesela en son geçen sene Sinbad'ı okudum tekrar. Çok seviyorum Denizci Sinbad'ı. Çocukken okumuştum. Ve artık biraz daha böyle yetişkinlere özgü, direkt Binbir Gece masallarından çıkarılmış halini okudum. Çocuklara özgü halini okumuştum zamanında. Bayılıyorum. Çok seviyorum. Her çeşit masalları okuyorum. Bunu da sevdim. Cehennem. Son kitabımız. Bitti. Aldığımız kitaplar böyle. Hepsi 100 liraydı. Bu kadar. <laughs> Kitap okumaya bayılıyoruz ve yeni kitaplara bayılıyorum.